Sen su mu içiyorsun oğlum? Su mu içiyorsun? Suları döküyor musun yandan? Benim oğlum su içiyor kendi kendine. Çok güzel su içiyorsun sen. Akıtıyorsun ya bebeğim. Sen su mu içiyorsun, dişlerini mi kaşıyorsun? Ben anlayamadım. Heh. İkisi bir arada. Aa. Heh. Evet. Oğlum çorabını çıkartmış. Pijamasını da çıkartma yolunda. Bunu da çıkartmış. Oh. Ne güzel. Nargile mi içiyorsun oğlum sen böyle bir yandan yandan? Hah. Neye bakıyorsun? Sallanan şeye mi bakıyorsun? Zuzu. Birazcık da elimi yiyeyim bari. Hadi bay bay.